YouTuber abi. Sadece YouTuber olmak istiyorum.
Bizim Discord'umuzun gülü Miraç. Dün maç oynamıştık. Kendisiyle kırk kilo almıştık. Canavar, Terminator. İşte takımımızın Terminatörlerinden Miraç'ı size tanıtıyoruz bu videoda. Miraç konuş bakalım canım benim. İzleyenlere ne demek istiyorsun? YouTube'a atacağım bu videoyu.
Abi, e, abone ve like atsınlar. Onları çok seviyorum.
Kurban olsunlar sana ya. Allah razı olsun. Ya var ya. Ya şöyle çocuklara bayılıyorum ya. Yemin ederim. Bunlar laf söylüyorlar ya, ben deli oluyorum işte. Boşuna deli olmuyorum abi ben. Dünyanın en masum şeyleri bak çocuklar, tamam mı? En masum, en masum. Ben hep ne diyorum biliyor musun? Bu oyun bizim değil. Çocukların hakkı. Biz yaşımız büyük. Oyun çocukların işidir. Biz de oynuyoruz ama oyun önceliği her zaman çocuklarındır. Biz aslında bu oyunda bulunmamamız lazım.
Aynen abi.
Bu topik mi? Bu L P R topik.
Anladın mı?
Ben bunu ekleyeceğim Eroysa.
Yok bu bu Miraç Miraç.
Kara Mira. Dur, ekledim seni Mira.
Dur, R H Miraç. <laughs> Miraç var ya benim tatlım ya.
Sağ ol abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Akşam yemeğinden sonra bu çocuğu tatlı niyetine kullanır insan zaten.
He?
Başka bir niyetle kullanamaz. Şuna bak.
Vallahi billahi böyle bir şey yok. Allah anasına babasına hayırlı evlat nasip etsin bunu. Çok tatlı bir çocuk ya. Bir de benim hemşerim çıktı bu. Vallahi billahi. Sen bu kamerayı kapat, nazar değecek sana. Bak senin bu videonu da YouTube'a atacağım, haberin olsun. Ama annenin babanın izin vermesi, annenden baban, annenden babandan birinin izin vermesi lazım böyle tamam.
Tamam abi, gelir gelmez like atarım.
Var mı evde kimse?
Va söyleyeyim mi?
Kim var?
E, annem var, annemi çağırayım istersen.
Tamam, baban varsa babanı çağır, daha iyi olur.
Babam yok evde. Babam çalışıyor. Annemi çağırayım bekle.
Tamam, anneni çağır o zaman.
<laughs> Çocuğun tipi çok iyi Allah. Pamuk pamuk.
Çok tatlı, çok çok, yemin ediyorum bal bal bal. Yemin ediyorum bal. Ben buna kurban olurum ya. Bu bizim takımın maskotu artık. Yengem, yengem selamünaleyküm.
Hani burada mı? Efendim?
Ee, şimdi Miraç'la biz tanıştık ettik.
Aleykümselam.
Biz bunu çok sevdik. Ee, ben YouTube'da kanalım var.
Evet. Çok da sizi de çok seviyor.
Allah razı olsun.
Evet.
YouTube'da kanalımız var. Şu an yeni açmıştık kanalı gerçi. Eskiden çok büyük bir kanalımız vardı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi bu bize kamera açtı. Ben de kayıttaydım. Ben dedim ki senin bu tatlı konuşmanı ben YouTube'a atacağım ama yani velinin izni olmadan atamam.
Hı hı.
Ee, senin müsaade <laughs> Senin müsaaden var mı yengem?
Yani o da bana şimdi geldi söyledi.
Yani e, senin Allah razı olsun.
E, var.
Böyle bir atacağım onun bu tatlı konuşmalarını falan.
Evet.
<laughs> Bu bizim takımın şirinesi.
<chuckles> Evet, sizleri de çok seviyor.
Allah razı olsun. Yani o bu Allah inşallah.
Anlatıyor sürekli sizden bana. Oğlum da sizle tanışmayı çok istiyor.
Vallahi gelirsen Miraç'ın yanına kesinlikle gelirim. Ya onun yanaklarını böyle bir mıncıracağım.
Tamam.
Ya benim için çok tatlı.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Burada bayağı bir e,
Ha, sağ olsun. O da sizleri öyle diyor.
Abi diğer yana.
sekiz on kişi varız. Ben konuşuyorum diye onlar susuyorlar.
Tamam.
E, hepsinin çok selam var. E, hepsi onun abileri.
Aleykümselam.
Abime de çok selamünaleyküm enişteme.
Sağ olsunlar.
Vallahi hakkınızı helal edin. Ben bunun bu tatlı simasını YouTube'a atacağım.
Tamam. Helal olsun.
<laughs>
Tamam, izin veriyorum. Ee, hayırlı uğurlu olsun diliyorum daha.
Arada oyun da oynuyoruz. Allah razı olsun. Arada bununla oyun da oynuyoruz.
Hı hı.
Dün oyun da oynadık beraber. Oyun maçımızı attık. Orada yüzünü falan göstermediği için hı izin istemedim ama burada şimdi yüzü görünüyor.
Vallahi. Ha.
Velisinin izni olmadan atamam onu.
Hı hı.
O yüzden hani se baban ya da annem biri gelsin dedim.
Tamam. Tamam, ben izin veriyorum. Sıkıntı olmayacak inşallah.
Allah razı olsun.
Tamam.
Teşekkür ederim ablam.
Tamam.
Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Tamam.
Sağ olun. Hadi olun. Hayırlı günler.
Sağ olun.
Ben geldim.
Ulan Miraç'ım sen var ya sen sen yerim ben seni ya.
<laughs> Allah'ım görüşürüz.
<laughs> Sen nasıl bir şeysin ya?
A- abi bak bu da benim köpeğim.
Abi,
Bu da benim köpeğim.
Allah aşkına şuna bak, mal sahibine benzermiş köpeği kendinden tatlı. <laughs> Ya var ya Miraç, sen de ben oyun oynamayayım böyle videonu çekeyim atayım daha ünlü olurum ya ben. Sen daha çok izlenirsin benden.
Sağ ol abi.
Vallahi sen bizden daha çok izlenirsin. Sana bir YouTube kanalı yapalım be. He?
Yapalım abi.
abi yaptım bile. Yaptım bile.
Vallahi sen bir YouTube kanalı açamaz mısın?
<laughs>
Abi var bak.
He?
Ha?
Var mı YouTube kanalın?
Ben, e, dur abi ben sana mesaj yapmıştım. Şey işte YouTube'da mesaj yapmıştım. Oradan bakabilirsin.
Ha, senin YouTube kanalın var mı? O zaman sen şöyle yapabilirsin. Benim videomu indir.
Var mı? Ben hiç video atmadım ona.
Bak ben benimle oynadığım video var ya. Ben şimdi senin bu videonu da atacağım.
Hı.
Benimle oynadığım videonu da indirirsin. Bu videonu da atınca indirirsin. Kendi kanalında Emir abimle diye paylaş.
Abi,
Beni de etiketle R H negatif diye.
abi ya da sen abi ya da sen şey yoruma be- benim has benim şey benim e, YouTube hesabıma şey eklersin, linkini eklersin, oradan bana da abone olurlar.
Hı? Bak ne yapalım biliyor musun? Sen şöyle yap.
Ne yapalım?
Ee, bana YouTube hesabının linkini at. Dediğin gibi ben açıklama kısmına senin şeyini de koyayım. YouTube'unu da koyayım.
Abi abi bekle bir saniyeliğine tabletimi şarjı takayım.
Tamam.
Zaten buradan atarım abi sana şu tabletten.
Tamam. Aynı bu videoların hepsini atacağım arkadaşlar.
Ya çalış.
Miraç kardeşimizin de YouTube'unu takip ederseniz çok seviniriz. Bu tatlılıkta bir çocuğa destek verelim. Geleceği parlak olsun inşallah. Yani böyle çocukların elinden tutalım, yardımcı olalım.
Amin.
Destek olacaksak böyle insanlar olalım. Böyle TikTok'ta neneler gibi ellerini sallayanlara değil arkadaşlar.
Deme iki yıl hapis yedi o.
Valla yirmi yıl yesin keşke. Bıktık onlardan yani. Orasını burasını açanlar, terbiyesizlikler yapanlar, salak salak şeyler yapanlar. Bunlara destek olacağınız arkadaşlar. Tabii siz bilirsiniz ama böyle gül yüzlü yani pak çocuklara destek olalım ki bu çocukların bir geliri olsun. Bu çocuklar daha iyi okullarda okusunlar, daha iyi elbiseler giysinler, daha iyi işler kursunlar. Yani daha iyi bir gelecekleri olsun bunların. Bunların YouTube kanallarına destek verin arkadaşlar. Yani benim ricamdır.
Doğrudur.
Takip edin, beğeni yapın, paylaşımlarına e, yorumlar atın. E, yanlışlarını görürsünüz, şöyle yaparsanız daha güzel olur kardeşim diye yönlendirin. Bir abileri olarak, bir ablalar olarak, yani beni tüm izleyenlerden ben bunu rica ediyorum. Miraç'ı takip edip attığı tüm videolara yorumları yağdırın arkadaşlar. Ve yanlışlarını da söyleyin ki daha güzel videolar çeksin size.
Miraç YouTube ismin ne?
Mesela ben benim YouTube ismim
Evet, YouTube. Söyle bakayım neymiş?
bilmiyorum ki atmıyorum.
Tamam bak bakayım.
Bir saniye durun, geliyorum bak.
Tamam, annenin telefonundan bak gel.
YouTube hazır.
Annenin telefonundan bak gel.
Tamam.
Tamam.
Emre abi.
Hı.
Ben çok pis gaza geldim. Ben de yüzümü göstereyim mi? <laughs>
Ha, oradan bak söyle. Söyle videoda çıksın.
Aynen abi ya.
Abi abi benim şimdiki ismim R H Miraç.
Aynen abi, dediğin gibi valla.
Büyük harfli R H Miraç. Gö- Gözükmüyorsa aldı.
Birleşik mi hepsi?
Hı?
Hep, hepsi birleşik mi? Dur bakayım ben seni YouTube'dan bulayım. Bir dakika.
Buldum buldum. İki abonesi var.
Abi hani R H var ya.
Artık üç oldu.
Bir var tire gibi bir.
Dur bakayım. Büyük harfle R H
Ya da
Miraç.
ne?
Abi R H yaz direkt çıkıyor.
Ne?
üç abone. Doğru mu? dört abone oldu.
Ben üçüncüsüyüm.
Arda Yıldız seksen beş on beş. Doğru mu?
Evet o abi, evet o.
Heh, tamam.
O abi.
Evet arkadaşlar, Miraç'ın Miraç'ın YouTube'u bu arkadaşlar. youtube nokta com slash arda y d d z seksen beş on beş R H Miraç.
Abi benim kapak abi abi
Bizim resmimizi koymuş zaten.
abi benim benim kapak abi benim kapak resmime baksana ne koydum ben kapak resmime.
Şimdi şunu ben kopyalıyorum. Tamam mı? Bunu bir dahaki videomda hatta şöyle yapıyorum. Bak şimdi. Ee, şuradan kanalımızı görüntüleyin. Videolar. Şimdi şu video. Dur. Gel şuraya. Kanal özelleştir.
Gelen sesli arama.
Böyle İçerik. Şuraya. Etiketlere en alta.
Abi ben abi ben zaten sana aboneyim. Bak şurada yazıyor zaten. Dur göstereyim abi. Abonelikler.
Yok yok o bu.
Heh, R H negatif.
Yani Emre abi sadece paylaşacak ya seni. Bilgilerini aldı oradan.
Tamam.
Yoksa buldum.
Ekran gözükmüyor sanki ya.
Tamam. Ben seni o videoya da etiketledim.
Bakabilirsin hatta.
Bakayım abi.
Senin oynadığımız videoda sen etiketlisin.
Gelmedi abi. Şu anda abi gelmedi. Tüm videoları mı attın? Hepsini.
Yok. Şeyde etiketlisin. Seninle oynadığımızda etiketlisin. Bak başlığına bak. Başlığının yanında sen etiketlisin.
Takipte kalanlar kazanacak diyor.
Yok.
Bir de şey var. on beş yaş altı kardeşlerime yardım.
Ha, onun devamına bak.
Ha, evet. bir altı yıldız seksen beş on beş.
Tamam. Oradasın işte.
Abi bak benim ölen köpeğimin de benim videom var. Ona bakabilirsin.
Hı?
Benim ölen köpeğim de var.
Dur. Şöyle yazalım onu ya. Ben onu değiştireyim. Miraç'la oynamak isteyenler diyeyim. Şimdi bak başlığı değiştirdim. Şimdi daha güzel oldu.
Abi bir şey diyeceğim. Abi şimdi ben sana not bilgilerimi söyleyeyim mi? Şey, e-kol.
Hı.
Söyleyeyim mi abi?
Bu başlıkla Miraç'ın şeyi yok.
Araç yok burada ya.
Tamam, başlıkta yok. Dur. Kontrol X.
Ha, burada.
Aşağıda varmış. Açıklamada var.
Dur. Dur dur, daha güzel hale gelecek. Tamam, şimdi daha güzel oldu bence.
Abi ben sana not bilgilerimi söyleyeyim mi?
Ne? Ha, şimdi sen bak bakayım videoya.
Dur abi bak. Bakıyorum. Aynı video mu?
Aha, aynı videonun başlığına bak şimdi. Değiştirdim.
Dur burayım. R. Heh. Miraç'ın YouTube onu, onu takip edip edersin, ederseniz seviniriz. Arkadaşlar abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Miraç'ın YouTube'si. Al, aldığı yedi seksen beş on beş abi çok iyi.
Okey. Bir dahaki senin videona da koyacağım onu ben.
Efendim mi?
Lan fıstık var ya, gönlümü çaldın be.
Abi.
Hepimizin gönlünü çaldın lan gece gece. Tam bir fıstıksın.
Abi şimdi ben sana not bilgilerimi söyleyeyim mi? E-Kuluna not bilgilerim.
Söyle bakayım.
Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Beden eğitimi ve biyoloji çok iyi. Fen bilimleri iyi. Görsel sanatlar çok iyi. Hayat bilgisi çok iyi. Matematik iyi. Müzik çok iyi.
Abo.
Türkçe çok iyi.
İşimiz var bunda.
Bu kadar abi.
Sen ileride ne olmayı düşünüyorsun?
İyi çok. Ne?
Ne olmayı düşünüyorsun ileride?
YouTuber abi. Sadece YouTuber olmak istiyorum.
Kurban olurum sana ben. Arkadaşlar duydunuz. Gerçekten bu videoyu izleyen herkesten ben gerçekten bu çocuğa gönlümden destek istiyorum. Yani harbiden bir damla, bir damla gerçekten sempati duyduysanız lütfen açıklama kısmındaki e, Miraç'ın YouTube'una destek verelim arkadaşlar. Patlasın inşallah. Başka da hiçbir şey demiyorum. Yani e, ben size bırakıyorum, sizin vicdanınıza bırakıyorum, sizin keyfinize bırakıyorum.
Harbiden inşallah hepimizi geçersin.
Arkadaşlar Em- Arkadaşlar Emir abinin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Ya biz, bizden geçmiş ama inşallah sen bizi geçersin be Miraç'ım. Yani sonra e, Rehaş Topi'ye de yapacağız. Sonra Ensar kardeşime de yapacağız. Allah izin verirse. Onlar da küçük kardeşlerimiz. Ozi'ye de yaparız. Ahmet'e de yaparız. Yani e, arkadaşlar ben hani YouTube'daki amacım para kazanmak değil. Gerçekten böyle çok değerli küçük e, kardeşlerimin hani hem bir şeyler öğrenmesi hem de bir yerlere varabilmek adına tanınması amacıyla bu kanalı açtım. İnşallah bir yerlere gelebilirler. Yani ben kendim çalışıyorum. Pek bir ihtiyacım yok parasal anlamda, Allah'a çok şükür. Ama gerçekten bu çocukların geleceği inşallah parlak olur. İnşallah istedikleri yerlere gelirler.